Merhaba dostlar, ben Crypto ATY yeni bir x2 katlama sitesiyle daha karşınızdayız. Arkadaşlar yorumlarda belirttiniz bu siteyi. İnceledim. Practicman'ın bildiğiniz çakması olmuş. Aynı bir sistem kurmuşlar. Burada da bir şansımızı deneyeceğiz bakalım. Site bugün açılmış. 18.03.18'de. Biz yatırımımızı yaptık. Yarın ödeme alırsam tabii ki sizinle paylaşacağım. Tekrar bir daha şansımızı deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Burada şansımız yaver gidecek mi? Practicman'da gerçekten şansımız yaver gitmişti. Orada çok kazanan olmuştu X2'den. Arkadaşlar X2 cidden çok riskli bir iştir. Onu bilerek ufak yatırımlarla gireceksiniz. Diğer türlü girmeyin. Burada size nedir ne değildir. Yani depozitonun 3 saat sonra şöyle Türkçe'ye bir çevirelim abi. Minimum miktar, bak minimum miktarın altında yatırdığım bağış olarak kabul ediliyor. Onu diyor unut diyor abi. Ödeme zamanın geldiğin zaman emir otomatiktir ve 3 saatten fazla sürmez diyor. Arkadaşlar ilk gün 4-5 gün giderse güzel kazanırız. Güzel de bir kullanıcı sayısına ulaşmışlar. Bakacağız. Şöyle bir içeriğine girelim. Ne var ne yoktur. Şimdi ben 150 TRX'te girdim dostlar. Deneyeceğim. Ben deneme amaçlı girdim. Dogecoin, TRX bunlarla yatırım yapabilirsiniz. Deposit kısmına geliyorsun dostum. Deposit kısmında bakın ben yatırmışım. Süremin dolacağı saat falan filan yazıyor. Şuradan make a deposit'a giriyorsun. Bak 150 TRX diyor. Şimdi ben 150 TRX yatırdım. 15 dakika sonra hesabıma geçti. Bir sıkıntı yaşamadım o konuda. Burada verdikleri cüzdan değişmiyor. Bu hoşuma gitti. Değişme olmadı. Cüzdan da aynı cüzdan duruyor. Siz de kendinize özel orada üretilen cüzdana hangi Dogecoin mi Tron mu artık size kalmış. Girmek isteyenler girsin denesin abi. Ben 150 TRX'te girdim. Practicman'da güzel bu şekilde 4-5 gün ödeme almıştık. Practicman'a benziyor bu sitede. O şekilde giderse deneyeceğim. Risk almak isteyenler, sevenler risk almayı. Zaten izleyenler arasında risk almayı seven çok arkadaş var. Deneyin abi şansınızı. İnşallah umarım buradan bir şeyler alırız. Şöyle bir diğer sistem Aldoge vardı arkadaşlar. Bakın bu Aldoge'yi daha önce tanıtmıştım. Bu Aldoge ile alakalı tekrar bir video çekeceğim. Aldoge çok güzel bir sistem. İyi gidiyor. Ödemelerini hemen anında yapıyor. Buraya yatırım yapmıştım. Uzun vadeli yatırım düşünen arkadaşlar buraya girsin. Bu site benim hoşuma gitti. Tabi size kalmış girip girmemek. Bu sistem güzel abi. Bakalım ne olacak. Ne yapacağız falan. Bu sistemle alakalı yeni bir video daha çekeceğim. Diğer tarafta Nepractik'le alakalı da yarın ödeme alırsam video çekerim. Ufak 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 girin abi. Yani yüksek girmeyin giriyorsanız da. Yatırım tavsiyesi değildir söylediklerim. Videoya like atsanız sevinirim. Görüşmek üzere.